Sayın seyirciler, orantısız artan kiralar ev sahipleriyle kiracıları karşı karşıya getirmeye devam ediyor. İşte İstanbul'da, Bağcılar'da kiraya zam yapmak isteyen ev sahibi elinde bir balyozla kiracısının kapısına dayandı. Kiracıları da evin içindeyken kapıyı, duvarları paramparça etti.
Ben işteyken %70 engelli kız kardeşim evde yatıyormuş. Benim eşim poğaça almaya gidince ev sahibi hepsi kapıyı, duvarları, balyozla kırmaya şey yapınca kız kardeşim paniklemiş.
Kiraya zam yapmak istedi, başaramayınca balyozla evini parçaladı ama kiracısı içerideyken.
Geçen seneden beri bu ev sahibinden bizim bir husumetimiz vardı. Kiram 1250 gene benden 2000 lira talep etti. Ben de veremeyeceğimi, tüfe hesabına verebileceğimi söyledim.
Muhammed Güner eşi ve kardeşiyle birlikte Bağcılar'da kiraladığı bu dairede yaşıyordu. İddiaya göre ev sahibinin fahiş zam talebini reddedince aralarında husumet başladı.
Oğluma düzenleyeceğim evi dedi, ev boş. Ben dedim mahkemeye gidelim dedim. Ben devlet, kanun, polis tanımıyorum dedi.
Tehditler, tacizler birbirini kovalamaya başladı ama kiracısı pes etmedi.
Zaten geçen sefer polisin yanında beni ölümle tehdit etti. Polislerin yanında bana saldırdı. Benim ailemin yanında beni rencide etti.
Zam yaptıramadığı kiracısının evi tahliye etmek için mahkeme kararı istemesiyle öfkeden deliye döndü. Kiraya verdiği daireyi basıp elinde balyozla dehşet saçtı.
Kapımı, duvarları, balyozla kırmaya şey yapınca kız kardeşim paniklemiş. Kardeşimin üzerine yürümüşler, böyle şey yapmışlar. Darp raporu da var ha.
Evin kapısını parçalayıp duvarları kırdı. Kiracı Muhammed Güner karakola giderek ev sahibi ve ailesinden şikayetçi oldu.
Ben bunu peşini bırakmayacağım. Bunların hepsinin hakkında şikayetçiyim.